Dara ayaz ruhumu keser Bir cebimde yok Kapital bir cebimde Kene tohumu Ayrancı cebeci kene de yokuşu Kaybettim gene şu yolumu Kafam taşak gibi Karnımız aç Napsak şimdi Süpermarketten çalsak bir şey Sosis ve salam Yerim kafam düşer tekrar tekrar Otuzlar canım Ah polis de kaç da olurum çubuklu yaşlar Manita tutulur bana Onu da öpemem lüzusu kaçar Atar atar gider Bebekler bebekler Takılır gecelerde Maymunluk yapar Gözü kızıl gözü kara bebek Çözüp durdum çözüm para demek O da bana ve de sana gerek Salak bebekler de karakter eksik Daha hanginizi adam edin Yavaş yedi hışık bahane Soyum soya seni aferin Yanında viski ve vodka ve aflama Hepsinin tadı nefes Ah Çöktüğünde Karanlık, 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 karanlık. kömür soğuk Şehrimin tadı ağzımda yine İspaskir kömür plastik Çöplük lastik egzoz esrar ah, Karanlık İspas kömür plastik çöplük plastik egzoz esra İspas geri kömür plastik çöplük plastik egzoz esra İspas geri kömür plastik çöplük plastik egzoz esra İspas geri kömür Ah Tüm şehir bir pavyo Ve bizim paramız yok Şükür ki karnımız stok Şansımız çok olur elimiz floş Sadece dirsekten aşağımız bronz Kışımız sok olur kırımız boz Kızımız hoş olur hızlıdır çok Deniz kas İster ki kuyruğuma bas Tek uyunuz laf ama kuru Apazınız tuzunuz kuru da kurunuz yaş Suçluluk duygunuz suratta yansır Bırakın yansır Kıralım kafa ben de sözde Kıralım la kıralım laf da i̇nceyi anla inceyi ince sudan ayır rahat Sistemi sikim hep sizi hep sizi, la bizde İsteriz bir şey geçlerim işsizde Patronlar siz gel sikeyim işi Kendi patron bel bir samse kapşonun bela Metropollerinde hapsolur kela Get dolar emirse hep sonun beta Ketum ol bebem Duyalar işine sokarlar çoman Çok at köp keserler çıkarlar Hiç emek vermeden çıkarlar ortak Sen zannedin yok gel çıkarlar ortak Sonuna sen de tokatlar sokak Konular forumda bok bokatta kolay Kokarken sokaklar düşersin boka İspas gül kömürde yaşarsın boşa Karanlık çöktüğünde Korktuğumda kömür soğuk Ka şehrimin tadı ağzımda dahine. Ispas kömür plastik çöplük plastik egzoz esrar. Ah, Karanlık derinde, koptuğunda kömür soğuk. Şehrimin tadı ağzım dahine. Da Ispas kömür plastik çöplük plastik egzoz esrar. Ispas gir kömür plastik çöplük plastik egzoz esrar. Ispas gir kömür plastik çöplük plastik egzoz esrar. Ispaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar. I spasker, kømmer, plastikk, kjøpler plast i Eggfolds SA. I spasker, kømmer Kømmerplastikk Kjøper plastikk